Evet, Zonguldak'ın güzel insanlarına selamlar <laughs> edip başlayalım programa. Şimdi ne yapıyorduk biz? Nesne buradaysa aktif yapıyorduk. Nesne burada yoksa pasif yapıyorduk. Başladık. Meditasyon bir alandır. Hatırlayalım bunu nasıl çeviriyorduk?
Ki.
Ki o bilmek, fiil burada bilmek bakın. Tamamen bilmek bilim tarafından. Öncelikle hangi bloktayız?
Ge- Present'tayız.
Present.
Was'ı attım.
Present. Present.
Sonrasında çeviriyle de çözebilirim ama bilmek diyoruz ya. Neyi bilmek? Bilim tarafından tam olarak bilmek.
Bilinmek olur o zaman.
Nesne yok.
Hı hı.
Değil mi? O zaman pasif olacak. Pasif ne demektir? Be verb üçtür. Be verb üç var mı? Yok. Be verb üç var mı? Verb üç var ama bu has'in verb üçü. Present perfect tense bu. Şöyle olsaydı belki has been noun, o zaman pasif olur. Bu da değil. Is not noun. Doğru cevap bu. Çevirimizi yapalım. Meditasyon bir alandır ki o bilinmez tam olarak bilim tarafından. Bunu tam çeviri yapmak isteyenlere de şimdiden bir ipucu verelim. Çeviride işe yarayacak yöntemlerden biri. That yapısından sonra direkt fiil varsa bu fiil buna en an olarak bağlanır. Sıfat fiil ekleri var ya, bu an, ası, mezar falan değişik.
Hı.
Şöyle, meditasyon bilim tarafından tam olarak bilinmeyen bir alandır. Bilinen, bilinmeyen bir alandır. Buradaki not'tan dolayı da olumsuzluk ekliyoruz. Yani that direkt fiile bağlanırsa en an diye çevriliyor. Days, that, go. Nasıl çevirirsiniz bunu?
Giden günlerim. Giden günler.
Heh, evet, mayı da koyarsak Oğuzhan Uğur şarkısı
Giden günler.
Giden günlerim oldu.
olur. Bakın kalite hemen yükseldi.
Giden günlerim.
Giden günlerim gibi böyle kendi kendinize bunu tutun diye aklınıza. Böyle bir şey yok tabii de. The city of Pompeii of ancient Rome devastate ne demektir? Yok etmek.
Tahrip olmak. Yok etmek.
Olmak olunca edilgen oluyor.
Hmm.
Türkçe'de değil mi? Etmek oluyor bu. Yok etmek, yıkmak gibi. Ee, Antik Roma şehri Pompei'yi yok etmek koyacağız. Ne tarafından? Patlama tarafından. Volcano, biliyoruz yani konuyu az çok. Vezüv Dağı volkanının patlaması tarafından yok etmek. Bir kere hangi bloktayız?
Prez, ha, geçmiş past.
Past.
Yok etmek fiilini buraya koyacağız ya. Yok ediyoruz biz bir şeyi. Neyi yok ediyoruz? Burada nesnemiz yok. O zaman yok edilmiştir bu şehir. Şehir yok etmiyor. Şehir yok ediliyor. Edilgen olacağını çeviriyle anlıyoruz.
Hı hı.
Veya buradan da anlıyoruz. Patlama tarafından yok edilmek. Yani iki taraftan da çözebilirsiniz arkadaşlar. Yani özne o işi yapıyor mu? Örneğin Antik Roma'nın Pompei şehri. Pompei'yi yok ediyor mu? Yok ediliyor mu? Pompei yok etmiyor. Pompei yok ediliyor. Özne o işten etkileniyor diyebilirsiniz. Ya da şuradaki nesne durumuna bakıp bunun patlaması tarafından yok edilmek. Pasif olacağı için hangisi doğru cevap?
A.
Rol değil.
Adana. Be verb.
Yapılan.
Şunda zaten yok. Şunda yok be fiili. Bunda be fiili var ama dikkat etmemiz gereken nokta ing. Bu yok ediyordu diye çevrilir. Bu da olmaz. Evet. Şimdi bazen böyle enteresan sorular da çıkar. Sümerliler düşünmek fiilini koyacağız. Olmak, ilk medeni toplum dünya tarihinde. Şimdi Sümerlerin düşüncesini mi anlatıyor yoksa dünya tarihindeki ilk sivilize toplum? Sivilize çok geçer böyle Türkçe'de de. Medeni toplum
Düşünülen diye yap çevireceğiz.
olduğu düşünülmek diyeceğiz burada.
Sümerler düşünülüyor diye gibi.
Şimdi Sümerler düşündü niye demiyoruz ki diyebilirsiniz belki. E, düşündü dedikten sonra neyi düşündü mesela burada?
Bir şey vermesi lazım.
Bir şey olması lazım.
Nesne ver.
Bakın o şey yok burada. To gibi bir yapıyla devam etmiş burası. O yüzden Sümerlerin e, çeviriye de çok güvenin dememin nedeni o. Çeviriyle beraber bu ikisini birleştirmek. Sümerlerin dünya tarihindeki ilk medeni toplum olduğu düşünülmesi. Bu bir kere hangi blokta çevirdiğimizde?
Bu present.
Present'ta değil mi? Tamam.
Genel kanı.
O zaman pasif de olacağını çeviriyle anladık. Hep fark ettirmeye çalıştığım şeye dikkat edin aslında daha çok. Be var, verb üç var burada. Bu pasif. Be var, ing var. Bu pasif değil. Bu farkı ayırsanız yeterli size. Sümerliler düşünülür. Toplumdaki, dünya tarihindeki ilk medeniyet oldu. Mesela bir tane buna benzer bir örnek yazalım. Şimdi mesela biz burada soruyu çözerken buraya know fiilini koyacağız. Bilmek. Kendimiz soruyu okurken burada olayı hangi blokta anlattığını çeviriyle çözmemiz lazım. Hitler pek çok Yahudinin katili olarak veya bu to be olmaz mesela.
Bilinir.
Bizim o öğrendiğimiz yapıya bakalım. As diyelim değil mi? Hitler bilmek e, pek çok Yahudinin katili olarak dediğinizde buraya ne koyacaksınız? Bir pasif koyacaksınız.
Bilinir.
Bilinir diye bir Türkçe gelmesi lazım. Şeyi demeye çalışıyorum aslında kolaylaştırmak için hepinize burada koyacağınız fiilin özne ile olan ilişkisine dikkat etmek. Sümerliler düşünmüyordu yukarıda mesela. Sümerliler ilk medeniyeti olduğu düşünülüyor. Hitler bilmiyor. Hitler böyle olarak biliniyor gibi yapıları koyarken is known. Seçenekte ne olacak mesela yanlış olarak? Is knowing olacak değil mi? Veya knows olacak mesela. Bu da aktif, bu da aktif. Dikkat etmemiz gereken is known'u buraya koymak. Şimdi <clears throat> bunları bugün değişik örnekler üzerinde yapacağız zaten. Mesela şurada bir pasif yapı var. Bunu hemen gördüğünüz yerde soru olmasa da bu çevirmeniz lazım. Pekişmesi için bu şart yani. Eğer bir değişiklik is made. Şimdi bu make yapmak be fiiliyle bağlandığı zaman, verb üç olduğu zaman yapılmak oluyor demeniz lazım. Nasıl çevireceğiz? Bir değişiklik yapılırsa, tamamdır. Bir değişiklik yapılırsa as soon as possible. Bu as soon as possible bir kalıp yapı. Mümkün olduğu kadar Erken, çabuk. Soon yakın zamanda demek. Eğer bir değişiklik yapılırsa mümkün olduğu kadar yakın zamanda inform bilgi vermek. Çalışanlar. Şimdi buradaki bakış açımız şu olmalı. Çalışanlar var. Değişiklik yapıldığında bilgi mi veriyorlar, bilgi veriliyorlar mı? Kim bilgi verir burada?
İşveren olabilir.
Değil mi?
Bilmiyorum, belirtmiyor.
Yani çalışanlara burada bilgi verilmesi lazım.
Yani edilgen.
Evet, edilgen. Nereden anlayacağız onu? Çalışanlara bilgi verilmesini cümleden anlayacağız. Ya da anlayamazsak en kötü ihtimalle inform'u buraya yazacağız ya, bilgi vereceğiz. Burada insan olması lazımdı. Bu olduğu için de pasif yapabiliriz diyebiliyoruz. Tamamdır. Çalışanlara bilgi verilmesi. Şimdi pasif olacağını anladığınızda aktifleri eleyelim. Hangileri aktif? Bu aktif.
A.
C aktif değil bakın. Be verb şu.
A, B.
C aktif mi sizce?
Will be o gelecek zamanın pasifi değil.
Pasif.
Ben şimdi zaman sormadım bakın dikkat edin. Özellikle pasifle ilgili sorun yaşayabilirsiniz diye pasifden yapmaya çalışıyorum. Pasif fiil neydi?
Be verb üç.
B, verb.
Be verb. Bu pasif mi aktif mi?
Pasif.
Pasif.
Pasif bir yapı.
Pasif.
Pasif.
Tamam. Bunu aktif dedik az önce, farkında mıyız?
Benim hocam. Evet.
Evet.
Tamam, pasif diyeceğiz. Bu aktif mi pasif mi?
O da pasif değil mi?
Pasif.
Tamam. Bu
Pasif.
Aktif.
bu aktif.
Aktif.
Bu
Bu da aktif.
Aktif.
aktif. Bu ikisi kaldı. Şimdi burada geçmişe dönen bir şey soruda yok. E peki geleceğe dönen nasıl bir şey var sizce? Anlam olarak çevirirseniz.
Yani verilene gibi oluyor.
Haber verilmeli dediğine göre gelecekten
Evet.
Daha
Yani değişiklik
bahsediyor.
verilmemiş.
yapılmamışa değişiklik yapılırsa bilgi verilecek çalışanlara diye çevirdik. Will be informed dedik. Zaten seçeneğe şey koymaz buraya. Are informed'u koymaz kafa karıştırmasın diye. Bu da olurdu. O yüzden bunu koymadı. Devam ettik. Şimdi make up yapısı var. Ee, bu son sınavın çıkan kelimesi arkadaşlar. Bunun üzerine defalarca gitmemizin nedeni bu.
Oluşmaktı değil mi?
Make up neydi?
Oluşturma.
Oluşmak, oluşturmak.
Oluşturmak, evet doğrusu bu. Oluşturmak anlamında. Mesela dört ülke oluşturuyor Büyük Britanya'yı. Şimdi cümlemiz bu. Özne, dört tane ülkeden bahsettik, çizdik. Yüklem ve nesne. Dört ülke oluşturuyor. Bunun anlamı tekrar yazalım. Oluşturmak. Dört ülke oluşturuyor Britanya'yı. Şimdi ben pasif yaparken ne yapıyordum? Nesneyi başa alıyorum değil mi? Büyük Britanya, buraya dört ülkeyi yazarsam nesne başa geldi. Şuraya da by koydum. Burayı pasif yapmam gerekiyor o zaman. Değil mi? Pasif yaparken ne yapıyorum ben? Nesneyi başa alıyorum. Büyük Britanya dört ülke tarafından oluşturulmuştur diyeceğiz. Oluşturmak, oluşturulmak diye pasif yapacağız. Ne yapıyoruz? Dikkat edin. Büyük Britanya olduğu için is geliyor.
Make up'ın üçüncü hali
Meydan.
Meydan.
made up. Bir de İngilizce'de buraya den anlamını veren of koyulur. Bu phrasal verb'ten kaynaklı olan bir şey. Benim mesele şu, meselem şu. Dört ülke oluşturuyor Büyük Britanya'yı. Büyük Britanya dört ülkeden oluşturulmuş gibi bir çeviri oluyor. Bunu çeviride de yaparken den oluşmak dediğinizde yeterli. Bir şeyden oluşmak. Şimdi bu soruya da bakalım. Bazı organizmalar diyor. Den kelimesi var burada. Of'un anlamı olduğu gibi den anlamı da var. Tek bir hücreden, bakteri gibi. Şimdi burada bazı organizmalar tek hücreden oluşturulmuştur gibi bir anlam var yani. Veya diğer anlamıyla bir şeyden oluşuyor. O zaman doğru cevap burada Ceyhan olur. Be made up şeklinde. Bu make up fiilini böyle başlarda işleyeceğiz. Siz gördükçe gördükçe oturtacaksınız. Kolay değil ama işimize yaradığı için özellikle bunları erkenden vermeye çalışıyorum ben. Çünkü sınavda çok çıkar. Bazı organizmalar tek hücreli canlılardan, tek hücreden oluşturulmuştur veya tek hücreden oluşur.
Ama oluşur da diye. Ha, oluşur. Ama oluşur.
Aynen. Mesela Britanya bu dört ülkeden oluşturulmuştur. Siz bu oluşturulmuştur çevirisi çok zor gelir. Den oluşmak dediğinizde bu bir edilgen yapıdır aslında. Ben kolay çeviri vermeye çalışıyorum yani. Oldu mu? Gelelim sekize. Şimdi bir bilgi verelim. O bilgi işimize yarayacak. I go, I come. Şimdi bu yapılar, bu fiiller neyi sorusuna cevap verir mi vermez mi sizce? Ben geliyorum, ben gidiyorum.
Vermez.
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 Biz pasifte ne yapıyoruz dönüşüm yaparken? Ne yaptık pasiflerde dönüşüm yaparken?
Nesneyi başa alıyoruz.
Tamam. O zaman bu fiillerde ne yapmamız lazım? Ya da ne yapmamamız lazım?
Fiili başa
Bunlar pasif olmuyor mu?
Evet, bu kadar. Yani ben geliyorum, ben gidiyorum dediğimde ben neyi geliyorum, ben neyi gidiyorum deyip buraya bir nesne koyamıyoruz. O zaman bu fiillerde bir nesne olmadığı için e, pasif yapmak neydi? Nesneyi başa almak. Nesne olmadığı için biz bu fiilleri ne yapmıyoruz?
Başa almıyoruz.
Hayır, pasif yapmıyoruz yani.
Pasif yapmıyoruz.
Hmm.
Aynen, direkt pasif yapmıyoruz. Hocam bunların bir listesi var mı diye içinde hezeyan edenler vardır. Olsa keşke listesi. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Liste miste yok. Dil öğreniminde sizin listelerle öğrenmeniz mümkün değil. Olsa zaten şu yaşa kadar öğrenirdiniz. Nasıl öğreneceğiz hocam bunları? Tek tek çıktıkça karşımıza soracağız. Ee, sordukça da cevabı doğru alamayabiliriz. Mesela o yüzden diyorum ki hep çeviri yapmak. Mesela şöyle yapmak. Özneyi gördün. Özne o işi yapıyor mu, yapmıyor mu? Yanlış çizdim buraya, o çizdim. Özne buradaki işi yapıyor mu yoksa bu işten etkileniyor mu? İşi yapan veya işten etkilenen. Şimdi yerli Amerikalılar yaşamak. Şimdi yerli Amerikalılar yaşıyor mu, yaşanıyor mu?
Yaşar.
Yaşıyor.
Yaşıyor.
Kuzey Amerika ve Güney Amerika boyunca. Bunlar yaşamışlar. O zaman baktığımda seçeneklere ben buraya ne koyacağım? Aktif koyacağız.
Aktif.
Tamam, bakın bakalım hangileri pasif. A için ne diyorsun?
A pasif. A pasif, B pasif.
B var, verb üç var. Bu
C de pasif.
C de pasif.
pasif.
Denizli'de.
D de pasif.
Denizli de pasif.
Pasif. Pasif olup olmadığını çözemeyen var mı dünden beri? Nasıl çözüyoruz? Be var, verb üç var. Be var, verb üç var. Be var, verb üç var.
Hocam.
Yaşadı diyoruz. Evet.
Hocam şimdi şıklarda pasif mi aktif mi buna ayırt edebiliyorum. Fakat e, soruyu yani mesela cümlede anlamıyorum bunu nasıl anlayacağız diye. Çeviri mi şart?
İşte onu anlatıyorum Betül. Tam da onu anlatıyorum.
Tamam.
Yerli Amerikalılar yaşadı mı? Yoksa yaşandı mı? Şu özneden bakarsanız daha iyi anlayacaksınız sanırım.
Yaşadı.
Oradan anlamazsanız nesneye bakacaksınız. Yaşamak nesne almış mı? Throughout North America almamış. Kuzey Amerika boyunca diyor.
Almamış.
İki taraftan da deneyebiliriz. Olacak, rahat olun arkadaşlar. Daha önce oldu.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
E, kelimelerin ikinci, üçüncü hallerini e, bilmediğimden dolayı sanırım biraz yavaş anlayabiliyorum.
Yavaş anla, sıkıntı yok. Sadece çeviri yapmaya devam et.
Hı.
Birinci, ikinci, üçüncü haller için özel olarak da böyle sorun yaşayanlara hep diyoruz ya, şunlara bakın mutlaka. Ha, demek ki bu düzenli fiil mesela E D alıyor. Ya da ne vardı yukarıda? Mesela make vardı. Make ne oluyormuş? Made oluyormuş. Burada da made oluyormuş. Demek ki iki bu, üç buysa make'in iki, üç hemen bu şeklinde ekstra bir kendine fiil bir, iki, üç halleri yapmak zorundasın. Tamamdır. Her seçenekte o zaman bakman lazım senin. Ha, inform düzenli, E D, E D, E D. Hepsinde E D almış. Bilhassa buradaki soruların seçenekleri e, bir, iki, üçleri anlayamayanlar için de hazırlanmış halde. Oradan çok rahat bakarsınız. Evet, dokuzuncu soru.
Bu yılın sonunda.
Betül gel beraber çözelim.
Tamam hocam.
By the end of this year. Ne görüyorsun?
Bu yılın sonunda mı?
By neydi?
E, hocam den beri.
Evet.
Pardon.
Mesela çok önemli bir durumu yakaladık.
Bu yılın sonundan beri.
Şimdi bu soruyu okurken Betül veya bazılarımız buna D D diyebilir.
Tamam.
İlk öyle söyledi sanırım bu yılın sonunda.
Evet. Evet.
Veya den beri diyebilir. Şimdi o yüzden bazılarınıza videoda şunu söylüyorum. O görülüyor zaten, sizin çevirilerinizden anlıyorum ben onu. Senin mutlaka doğruların da videolarını izlemen lazım diyorum. O videoda o mesajı alıyor mu herkes? Yani senin doğru sorularda bile videoları izlemen lazım diyorum. Neden? Çünkü senin bu hatanı çevirini yaptıktan sonra mesela bunun çözümünü yaptıktan sonra çevireceksin. Bu yılın sonunda bu kadar ağaç falan diyeceksin.
on iki Mart.
Aa, ben burada buna den beri demişim.
Mayıs.
Benim bu hatam by neymiş? Videoda söylüyorum ben. E kadarmış.
Bu hataları sizin düzeltmeniz lazım. Orada tamamen sizde. Tamam. İyi oldu aslında bak. İçime doğmuş herhalde. Kızım ve gelinim olayı, kızım ve kedicikler olayı bu aslında. Yani sizin o hataları kendi kendinize düzeltmemeniz sizin soru çözerken büyük sıkıntı yaşamanıza sebep olur. Devam edelim. E kadar anlamıyla çevirelim.
Tamam. Bu yılın sonuna kadar.
Evet.
Sen bazı mı demek hocam?
Geçeriz onu.
Yoksa tamam.
Bilmiyoruz.
Ee, on iki bin hektar e, ağaçlar
Bu kelime ne olabilir mesela? Fiilse.
dikilmiş mi hocam?
Dikildi.
Evet.
Dikilmiş mi?
Şimdi burada dikmek fiili var. Harika bir tahmin. Dikmek. Az önceki söylediğim şeye dikkat edin. Ne kadar kolaylaştıracak işinizi. Bu ağaçlar dikiyor mu, dikiliyor mu?
Dikiliyor.
Dikiliyor.
Dikiliyor. Bana pasifleri gösterir misiniz o zaman? Hangisi doğru olabilir? Ya da aktifleri
C
Ee, Ceyhan,
eleyelim önce.
Ceyhan pasif.
Ceyhan pasif hocam.
Ceyhan pasif, başka yok ki.
Başka göremedim.
Başka yok hocam.
Bu aktif. Bu e, aktif.
Evet.
Bu
Dikilecek, dikildi, dikilmiş herhalde oluyor.
boş ver tensi.
Tamam.
Aktif, aktif, aktif.
Ceyhan. Ceyhan o zaman.
Tamam.
Hmm, tamam.
Şimdi bir de bunu ne yapacaksınız? Şurada be verb var, onu da gösterelim pasifi görmeyenlere. Çevireceğiniz bunu işte. Yani doğru da yapsanız özellikle bazılarınıza söyledim. Bazılarınız çeviriden muaftırlar. Onlar kendileri ilerleyecekler çünkü. Çevirmeniz gerekiyor. Hani şey dedi ya Kardelen yapmış olacak falan karıştırıyorum. Karıştırıyorsan çevirmen lazım. Bu yılın sonuna kadar on iki bin hektarlık ağaç dikilmiş olacak.
Şimdi daha iyi oturdu.
Çevirdin. Videoyu da kontrol ettin. Oh tamam dedin. Yani derse özellikle katılım anlamında ileride aklınızda hep bu örnek olsun, Betül'ün örneği. Kendi hatalarınızı görüp çok iyi düzeltme yeridir ders. Mesela şimdi Bay'ı gördüğü zaman Betül bundan sonra ölse, Betül'ü mesela yetmiş beş yaşında bulalım, Bay nedir desek ne kadar?
Ben e kadar, e kadar.
Unutmaz yani. Ders anda öğrenileni bir daha kimse unutmuyor. Ve de şöyle şeyler mesela some bazı demek, videoda bir bakacağım bunun anlamı başka bir anlam. Var mı tahmin etmek isteyen önce söylemeden? on iki bin hektarlık ağaç bunun başına gelmiş.
Yaklaşık olabilir.
Yaklaşık değil mi hocam?
Yaklaşık olabilir mi?
Çok güzel tahmin. Tebrik ederiz. Ve bu tahminler konusunda da sürekli kendinizi, ben şunu gözlemliyorum son zamanlarda. E, kursa başladıktan sonra üçüncü, dördüncü hafta bazılarında böyle şey oluyor. Gene öğrenemeyeceğim halleri oluşmaya başlıyor. O halleri aşabilmenin tek yolu var, devam etmeye istekli olmak. Yani ben insanların aslında şeyinin şöyle on yedi yıllık öğretmenlik dönemimde gözlemlediğim ve damıtarak çıkardığım bir şey var. Bu her meslekte bence böyle. Doktorlukta da öyle, ne bileyim. Farklı mesleklerden bahsederiz. Mesela psikolojik danışmanlarda da öyle bence.
İyileşmeye niyeti var mı? Varsa iyileşiyor. Ya da öğrenmeye niyeti var mı? Varsa öğreniyor gibi. O niyeti de mutlaka destekleyecek zaman ayırmanız lazım. Yani günlük özel olarak her gün İngilizceye mutlaka zaman ayırmanız lazım. Hepsi diyorduk ya videoda e, konuştuğumuzda sizde kurs öncesinde. En az iki saat, üç saat, dört saat vakit ayırmanız lazım. Yoksa öğrenemeyeceğinizden değil. O bıraktığınız an aslında belki de olayı çözeceğiniz andı. Biraz daha devam etmek lazım yani. Ki birçoğunuzda bu oluşmuş, bu güzel bir şey. Sadece böyle kafasında e, kaygı yaşayanlar özellikle söyleyelim. Save neydi? Gördük mü Ahmet?
Kurtarmak mıydı?
Kurtarmak mı?
Kurtarmak.
Kurtarmak gibi.
Çok güzel. Kurtarmak. Son zamanlarda var mı çözmek isteyen bu soruyu mesela? Zorlananlar özellikle gelsin.
Ben ben çözeyim mi hocam? Ben zorlanıyorum.
Tabii Anıl, süper olur.
Son zamanlarda yaklaşık sekiz milyon hayat e, kurtardı.
Kurtarmak.
E, Amer- United States Amerika'da teşekkürler. E, anti sigaracılar
Şimdi bizim işimiz burada.
sekiz milyon hayat kurtarılmış. Kurtar o sekiz milyon, evet, kurtarılmış yani.
Edilgen olacağını anladın. Çok güzel. O zaman etkenleri atalım.
E, e, evet, edi, e, pa- pasifleri e, şey Bursa'ya atarım.
Çok güzel.
E, sonra e, had var, have been, pasif, pasif, di- diğeri de pasif.
Bu pasif. Bu pasif. Bu da pasif. Şimdi buradaki olay tamamen tense olayı.
E, son zamanlarda dediği için e, şey mi yaparız o zaman?
Hı.
Present yaparız.
Evet.
E, şey- şeyden gelmiş ama geçmişten e, günümüze gelmiş.
Bu kadar. Bak adam orada yukarı baka baka çözdü soruyu. <laughs> Süper. Ceyhan. Ya şimdi mesela ola ki sen buna had yaptın canım. Yanlış yaptın, had yaptın mesela. Koydun buraya şeyi. Kafasında zaman çizelgesi oluşmuş. O yüzden yukarı. Son zamanlar ben oradayım. Bana geliyor present perfect. E bunu yapsaydın bu bana gelmiyor. Bu geçmişteki noktadan başka bir yere gidiyor. Sonra bunu da çeviriyle toparlayıp e, Anıl seni bulmuşken bazı kelimeleri öyle tuhaf söylüyorsun ki çok iyi öğrenme sebebi. Mesela buna teşekkür dedin. Şimdi ben bir ders örneği yapmak istiyorum aslında çeviride zorlananlar için.
Sayesinde.
Anıl'ın ne kadar kötü bir çeviri yaptığını herkes gördü mü? Ne kadar az kelime bilip bu kelimeleri yorumlamadığını da gördüm. Anıl burada soruyu bu bilgiyle süper çözdü. Bence çok güzel bir örnek oldu. Teşekkür ederim. Yani ben akşam Anıl seni böyle hazırlasaydım bu kadar iyi yapamazdım.
Evet.
Şimdi ben kimse de karışmadan bu cümleyi toparlamasını istiyorum. Sözlüğe de bakmadan. Dene bakalım. Ne olabilir bu kelimeler, bilmediklerim bunlar bunlar.
E, son zamanlarda e, yaklaşık sekiz milyon yaşam Amerika Amerika'da kurtarıldı.
Da kurtarıldı. Tamam.
A- hani e, sigara içmeyenler, sigara karşıtları e, Tarafından mı?
Ha.
Ne olacak?
Şimdi burada şöyle yapacaksın.
Sigara karşıtı.
Kendince uydurmadan oradaki verilerin hepsini kullanacaksın. Sen buna mesela teşekkürler dedin. Sigara içmeyenler dedim buna, doğru.
Evet, değil yani.
Sigara içmeyenlere teşekkür bir şeyleri.
Ha, olma. Ha.
Sigara içmeyen bir şeylerine teşekkür. Bu teşekkür değil o zaman, olmuyor orada.
Değil değil. Evet.
Başka tahmini olanlar var mı?
Sayesinde olabilir mi?
Sayesinde.
Hmm.
Sayesinde, sigara içmeme bir şeyleri sayesinde.
Evet, sayesinde.
Bu ne o zaman?
Çalışmaları falan mı?
Çalışma.
Çalışma olabilir, güzel.
Davranış olabilir mi?
Davranış olur. Davranış değil de
Sigara karşıtı gruplar olabilir mi?
grup olur. Söz diye baktım bunun anlamına, önlem çıktı mesela.
Ha,
Ha ya ben bulmuşum aslında. Yani bu kelimeye zaten ihtiyacım da yokmuş. Bu kadar darlamama da gerek yokmuş. Evet, olacak arkadaşlar. Yani şu an e, A bir en iyimiz A iki, belki B ikinin kıyısında ehliyetlerle, motor ehliyetiyle vinç kaldırmaya çalışıyoruz. E sınıfı <laughs> araç kullanmaya çalışıyoruz. Ondan dolayı motor bozuluyor. Ama kaldıranı çok gördüm yani. O vinci alıp vinci de kaldıranı gördüm ben. O yüzden kolay bir şey değil.